Şeyh Lütfullah Camisi. Pir Ali Efendi'nin babasıymış. Şeyh Lütfullah Efendi. Kimine mülk verir, kimine velilik verir. Hazreti Allah burada yatan veli İsfendiyaroğlu neslinden Şeyh Lütfullah Karesi'de doğup ilmi irfan orada yapmıştı. Tamam. Büyüklerin dileğiyle Ankara'ya gidip yaptığı bir hamam. Faziletli, duygu, duygulu bir iş bilir, cömert bir zattı. Açık değil, kendisini Ankara'da tanımıştı Hacı Bayram Veli. Hacı Bayram Hacı Bayram'la beraber geldiler Karesi'ye. Hacı Bayram kendisini kemale erdirsin diye Hacı Bayram'ın Balıkesir'de vekili oldu. Bu mana gülü burada açtı, burada soldu. Halifelik devri rastlar bin dört yüz dört ile on dört yirmi bir bin dört yüz yirmi bir yılına Allah ne isterse onu ikram eder. Evet, mübareğin de kabri şerifi burada. Pir Ali Efendi'nin e, Manisa e, Ödemiş Birgi, İzmir Ödemiş Birgi'de bulunan Birgivi Hazretleri'nin babası Şeyh Pir, Pir Ali Efendi, Pir Ali Efendi babası da Şeyh Lütfullah Efendi'ymiş. Bu da e, Şeyh Birgivi Hazretleri'nin dedesi olmuş oluyor. Camisi böyle. Burada da bayağı yatan mübarek zatlar var. Demek ki burası dergah herhalde, öyle gözüküyor. Mübareklerin kabirleri burada. Ruhlar için bir Fatiha, üç İhlas, Masraf.